Hatay mutfağından herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamur yoğurmadan patates dilimleri ile çok lezzetli pizza yapacağım. Öncelikle üç adet büyük boy patatesleri ince halkalar şeklinde keselim. Kestiğimiz patatesleri iyice tuzlayalım. Tuzladıktan sonra çizikler atıp yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizelim. Sonra üzerlerini sıvı yağ ile iyice yağlayalım. Önceden iki yüz derecede ısıttığımız fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişmeye bırakalım. Şimdi pizzamızın sosunu hazırlayalım. Bunun için kaseye iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı kadar da ketçap ekleyelim. Yarımşar çay kaşığı karabiber, köri baharatı ve kekik ekleyip iyice karıştıralım. Evet, şu an sosumuz hazır. Patateslerimiz pişti, fırından alıyorum. Sıcakken üzerlerine hazırladığımız sostan sürelim. Sonra kaşar peyniri ekleyelim.
Minik minik kestiğimiz sucuk ve sosis ekleyelim. Ben birkaç dilimini ince doğradığım kapya ve charleston biber ekledim. Siz dilediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Sonra kaşar peyniri ekleyelim. Pizzamızı fırına verelim. Üstündeki kaşar peynirler kızarana kadar pişmeye bırakalım. Evet, şu an pizzamız pişti. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.